Evet, şu anda kayıt altında aynı zamanda. Tamam, bu andan itibaren kayıtlı. <clears throat> O zaman ben tekrar o şeye geri gitmem lazım. Nasıl gideceğim? Paylaşıma basacağım tekrar. Baktığımız yerde, yani bu araya girmeden önce zaten aslında bu mevzuları birazcık konuşmuştuk. Hatırlatma anlamında şey yapalım. Yani buradan başlayıp bu üniteyi devam edeceğiz şimdi. Şimdi biliyorsunuz hani analiz tekniklerinde bir tümden gelim, şurada gösterdiğim, bir dakika bir de kalem alalım elimize. Kalem niye yazmıyor? Yani bir tümden gelim var. Bir de tüme varım analizleri vardı. Bunlar üzerinde konuşuyorduk. Şimdi önce tümden gelimden başlayarak devam edelim bu derse. Tümden gelim neymiş? İşte bir Aristo mantığına dayandığını bileceğiz bunun. İşte şurada örnek verilmiş. Bütün insanlar akıllıdır. Madem öyle, Ali de bir insandır. O zaman Ali de akıllıdır gibi. Şimdi bir genellemeden başlayıp aşağıya doğru, özele doğru bir gidiş var bu silsilede. Ama aslında burada belirtildiği gibi bu yeni bir bilgi getirmiyor. Çünkü bütün insanlar akıllıdır dendiğinde Ali'nin de zaten akıllı olduğu anlaşılıyor bu durumda. Bu örneğe bakarak hareket edersek. Şimdi tümden gelim, işte bu örnekten de anlaşılacağı gibi araştırmanın düşünce yoluyla genelden özele doğru, şu genelden özele doğru olan kısmı veyahut da hani yukarıdan aşağıya doğru, ama genelden özele doğru daha anlamlı benim için. Şimdi o zaman ne yapıyoruz biz? Gözlemlenen, birazcık bak yavaşlama oldu bende de ekranımda. Gözlemlenen olguyla ilişkili olabilecek kuramı inceliyoruz. Kuramı sınırlandırıyoruz. Sonra bu sınırlandığımız kuramla olguyu açıklamaya çalışıyoruz. Olguyu açıklamak için de bağımlı ve bağımsız değişkenleri kullanıyoruz. Yani hipotez kuruyoruz. Hani bunu da daha önce açıklamıştık. Yani ilişkiler kurduğumuz vakit işte bağımsız değişkenler bağımlı değişkeni şu şekilde etkilemektedir şeklinde bir takım ilişkiler kuruyoruz. Tabii bu ilişkileri kurduğumuz vakit bu değişkenleri ölçmemiz gerekiyor.
Dolayısıyla ölçme yöntemi gerekli. Ve tabii bu kurduğumuz hipotezi de ne yapıyoruz? İstatistik metotlarla test ediyoruz. Kuramı doğrulamaya veya reddetmeye yönelik bir test yapıyoruz. Hani aslında kuramı destekleyen bulguları elde etmeye çalışıyoruz demek daha doğru. Hani hiçbir zaman için %100 hani kuramı ispatlayamadığımızı daha önceki derslerimizde de anlatmıştık. Şimdi tümevarım da birazcık daha değişik tümden gelime göre. Burada ise tek tek olgulardan genele, yani bu sefer de özelden genele doğru da diyebiliriz, İlerleyiş yapıyoruz. İşte bu olguları tek tek buluyoruz, inceliyoruz. Sonra buradan da genel ilkeler veyahut da kanunlar, yasalar. Tabii bu bilim, pardon. Burada bir şey var, benim ekranımı şey yaptı, değiştirdi. Bir dakika çocuklar, geri gelelim. Nerede kaldık? Ekran kaydı. Evet, tümevarım dedik. Bayağı kaymış. Ha, şurada. Tamam. Görüyorsunuz değil mi şu anda? Ses var mı? Ses? Bir ses verirseniz.
Evet hocam, var.
Ha, tamam, ben hani emin olmak istedim ya şey yansıyor mu diye. Şimdi evet, yasalar dediğim yani bu bilimsel yasalardan bahsediyoruz biz burada. Hani mesela talep kanunu, arz kanunu gibi iktisattan örnek vermek istersek. Tabii bu şeyleri de hani özelden giderken de bu tek tek olgulardan laboratuvarlarda deneyler yapılmış olabiliyor. İşte gözlemler yapılıyor, deneye başvuruluyor. Tabii bu daha çok hani fen bilimleri gibi bilimlerde, hani fizik, kimya, biyoloji gibi bilimlerde deneyler daha fazla yapılıyor. Ama bizim gibi sosyal bilimlerde ise gözlem yoluna başvuruluyor. Gözlemlerle verileri derleyip topluyoruz. Sonra da bu verileri analiz yapıyoruz. Ne yapıyoruz tümevarımda? Bu analiz yaparken buradan bir sistemleştirme yapıyoruz. Şimdi daha önce de söylediğimiz gibi yani özelden genele doğru bir yönelme söz konusu tümevarımda. Veyahut da hani tepeden aşağı yerine aşağıdan yukarıya doğru da diyebiliriz tabii. Şimdi genellenebilir bir sonuca ulaşıyoruz. Ama tabii genelleme yaptığımız vakit şunu da unutmayalım, istisna.
İstisna. Yani istisnalar olabilir genelleme yaptığımızda. Ama istisnalar hani zaten hani o da yanılma payı diyebilirsiniz genelleme ile ilgili. O zaman ne yapıyoruz? Genellenebilir bir sonuç veya kuram, teori yani kuram oluşturuyoruz. Ve bunu işte bir <coughs> hipotez olarak öneriyoruz. Sonra bu olguları, özellikleri, davranış kalıplarını modelleyerek saptamaya çalışıyoruz. Hani sonra da bunu istatistik yöntemlerle teste tabi tutuyoruz. Şimdi burada o zaman ne gibi şeyler çıkıyor? Modelleme söz konusu. Bu modelleme hani istatistik modelleme olabilir. Bu istatistik modellemeyi yaptıktan sonra istatistik testi yapmamız gerekebiliyor. Ve buradan da bir sonuca ulaşıyoruz. Hani elde ettiğimiz bulgular hani destekliyorsa hani şeyi neyi diyelim, hani ortaya koyduğumuz hipotezi, o zaman biz o hipotezi veya o teoriyi daha fazla benimsiyoruz, daha fazla kabul ediyoruz. Şimdi burada şematik olarak hani tümden varım ve tümden gelim gösterilmiş. Şurada bakın deneyden kuram, tüme varım. Burada kuram, deney ve bu da tümden gelim. Yani önce kuram var, sonra yani kuram, bu da tepeden aşağıya. Önce kuramdan başlıyor. Yani kuramla deney yer değiştirmiş aslında. Yani burada gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi problemlerin belirlenmesiyle ilgili bir tartışmamız var. İşte hani neyle ilgili problemden bahsediyoruz? Araştırma konusuyla ilgili bir problemden bahsediyoruz. İşte o zaman neymiş bu? Bir sorunun çözümüne yönelik olacak. İşte ben ne çalışmalıyım sorusu. Hani siz hepiniz de bir konu aldınız ya, işte hangi konuyu yapsam ne yapsam gibi, yani bir araştırma konusu buluyorsunuz. Tabii bu konu hakkında ne yapmanız lazım o zaman? Mevcut bilimsel çalışmaları inceleyeceksiniz, onları analiz yapacaksınız. Zaten sizin şu anda yapmanız gereken hani literatür taraması da incelenme ve analizi ihtiva etmekte. Yani şu anda sizden beklenen elinizdeki çalıştığınız konuyla ilgili olarak inceleme yapacaksınız, analiz yapacaksınız, sentez yapacaksınız, onu bana sunacaksınız literatür taramasında. Yani bu problemle alakalı olarak. Şimdi teknolojik ve bilimsel sorun ihtiyaç belirli bir amaca. Hani tabii her şeyin bir amacı olacak. Amacı ortaya koymamız lazım. Şimdi hipotezden daha önce de bahsetmiştik.
Hipotezin burada bir tanımlaması yapılmış. Ortaya çıkmış veya çıkacak belirli davranışlar, olaylar ve olgular hakkında varsayım niteliğindeki açıklamalar. Yani aslında hipotez ne yapıyor? O soruya bir yanıt veriyor. Hipotezde tabii değişkenler arasındaki bir ilişkiden bahsediyoruz ve bununla ilgili beklentilerden bahsediyoruz. Yani burada değişkenler arasındaki ilişkiler, hani değişkenleri bağımlı değişken, bağımsız değişken veyahut da bir başka ifadeyle açıklayıcı değişken de diyebilirsiniz bağımsız değişkenlere. Sınıflandırabiliriz. İşte ne bileyim hani talep edilen bir malın talep edilen miktarını açıklayıcı değişkenler neler olabilir örnek vermek istersek. Malın fiyatı olabilir. O mala ikame olan veya o mala tamamlayıcı olan malların fiyatları olabilir. O malı talep etmesi söz konusu olan kişilerin gelirleri olabilir, zevkleri olabilir. Değil mi? Bunlar da açıklayıcı değişkenler. Neyi açıklayan? Talep edilen miktarları açıklayan değişkenler gibi düşünebilirsiniz. Tabii burada o ilişkileri anlamış olmamız lazım. Mesela bu verdiğimiz örnekte hani işte gelir artarsa kişinin mala olan talebi azalır mı veya artar mı? Hani ilişki, nasıl bir ilişki var? Diğer faktörler sabitken. Veyahut da ilişkili malın, ikame malın veya tamamlayıcı malın fiyatı değiştiğinde o ana malın talep miktarında nasıl bir değişim olur gibi ilişkilere bakmak gerekebiliyor. Şimdi bu ilişkilere hani bazen tabii ön sözüyle de ortaya çıkartabiliyoruz veya gözlemlerden çıkarabiliyoruz. Şimdi ne var? Evet, şimdi burada bu sayfada tekrar ele alınmış bağımlı değişken, bir de bağımsız değişkenler. Yani bağımlı değişken birden fazla bağımsız veya açıklayıcı da diyebilirsiniz. Açıklayıcı değişkenler tarafından ifade edilebilir. Evet, bu ilişkilere bakıyoruz. Şimdi konu belirlerken aslında siz bu aşamadan geçtiniz biraz. Konu hakkında kaynak ve verilerin yeterli olmasına bakıyorsunuz. Hani özgün bir konu belirlemek için çaba sarf ediyorsunuz. Yani daha başkalarının yapmadığı yenilikçi bir şey olması anlamında özgün diyoruz. Dolayısıyla burada özgün bir konu belirlediğinizde literatüre bir katkı yapmış oluyorsunuz.
Tabii bu konu aynı zamanda hani araştırmayı yapanın bilgi, eğitim ve yetenek düzeyiyle de uyumlu olması lazım. Ve tabii kime sunacaksanız o zaman hani bunu sunacağınız kimselerin de beklentilerini karşılayabilmeniz gerekiyor. Özgünlükle ilgili bir iki kelime söylenmiş burada. Araştırma bilinenlerin tekrarı durumunda olmayıp bir yenilik getirmeli. Ne gibi yenilikler olabilir bu? Hiç kimsenin düşünmediği bir hipotez olabilir bu. Veyahut da hani o hipotezi test etmek için bir model geliştirmişlerdir başkaları ama siz bir başka model geliştirebilirsiniz aynı hipotezi test etmek için. Veyahut da hani birileri o hipotezi belli bir metotla analiz yapmışlardır ama siz onların metodolojik yaklaşımlarını değil de metodolojide bir yenilik getirmiş olabilirsiniz. Veyahut da kullanılan veriler açısından yenilikler getirebilirsiniz. Mesela ne bileyim, araştırma Amerika'da yapılmıştır. Amerika'da yapılan bir araştırma ile ilgili bir takım genellemeler yapılıyordur. Ama siz mesela aynı araştırmayı Türkiye'de yaparsanız belki hani Amerika'daki gibi olmayabilir sonuçlar. Hani yeni verilerle, Türkiye verileriyle yaparsanız o zaman bir yenilik oluyor. Türkiye verileri de Amerika verileriyle uyumlu oluyorsa o zaman diyebilirsiniz ki ya bak bu hipotez yani evrensel. Tabii bir tek Türkiye olmayacak ama başka ülkelerde de yaparsanız o zaman evrensel oluyor. Ama mesela hep Amerika'da yapıp ondan sonra da onu genelleştirip evrensel diyemezsiniz netice itibariyle. Evet, yani ne yapmamız lazım? Çözüm getirici olması lazım. Geliştirici olması lazım. İşte geliştiricilik işte yeni metot, yeni öneriler, yeni hipotezler şeklinde düşünülebilir. Burada bir model örneği verilmiş. Burada model örneğinde yeniden satın alma niyetini ele alıyoruz. Ama oraya gelmeden önce sol taraftan başlarsak nasıl oluyormuş bu? İşte elektronik hizmet kalitesinde etkinlik, güven, kişiye özellik gibi burada bunlardan bahsedilmiş. Tüketicilerin isteklerinin karşılanması, işte telafi, bağlantı kurulabilmesi, bir de o tüketicilerin demografik özellikleri, yani cinsiyetleri, gelir durumları, eğitim düzeyi gibi demografik özellikleri. Bütün bunlar neyi etkiliyor? Bütün bunlar memnuniyeti etkiliyor. Tabii memnuniyet de işte genel anlamda satın alma esnasında teslimat ve teslimat sonrasında diye ele alabilirsiniz. Ama genelde memnun olan müşteri de ne olacak? Yeniden satın almaya eğimli olacak, meyilli olacak diye böyle bir model ortaya konmuş. Evet, burada aslında bu sunum bitmiş. Kaynaklar var. Ve bundan sonra yeni konu, dördüncü konu başlıyor. Ben şimdi kayıtların kısa olması anlamında burada bu video görüntüsünü, yani kaydı durduracağım. Tekrar kayıt almaya başlayacağız sonra. Şimdi bir kaydı durdur yapalım. Bir dakika. Ekran kayboluyor kaydı durdur deyince. Kaydı durdur.